Suriye Cumhurbaşkanı Beşar ESAD iktidarının İran için kırmızı çizgi olduğunu açıkladı. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in danışmanı Ali Ekber Velayeti, eğer Suriye Devlet Başkanı Beşar ESAD devrilirse İsrail'e karşı oluşturulan direniş hattı kopmuş olur dedi.
İran, Suriye Cumhurbaşkanı Beşar ESAD'ı İsrail karşıtı direniş cephesinin kırmızı çizgisi ilan etti. İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in danışmanı Ali Ekber Velayeti, eğer ESAD devrilirse İsrail'e karşı oluşturulan direniş hattı kopmuş olur dedi.
وقد كساها الحزن
ESAD'ın akıbetinin Tahran için kırmızı çizgi olduğunu söyleyen Velayeti, Suriye halkının istediği reformların şiddete başvurulmadan ve Amerika'nın etkisi olmadan gerçekleştirilmesi gerektiğini söyledi.
فقدان.
Suriye'de ise Dışişleri Bakanı Velid Muallim, Milli Hükümet Programı'nın başarıya kavuşması için öncelikle milli misakın oluşturulması gerektiğini açıkladı. Muallim, milli misakın tepeden aşağı dikte edilerek değil, tüm Suriye halkı tarafından oluşturulacağını belirtti. Muallim, Katar, Suudi Arabistan ve Türkiye'nin Amerikan planları dahilinde hareket ettiğini ve Suriye'deki terör olaylarını finanse ettiğini söyledi.